Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinden yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. İkinci sezonun çekimlerinin büyük bir hızla devam ettiği dizimizin oyuncularının muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Ve bu özel görüntüleri, yeni paylaşımları Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.